Merhaba. Videodaki çocuğun davranışları size tanıdık geldi mi? Cevabınız evet ise sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Otizm tanı risk grubu olan çocuklarımızda sıklıkla karşımıza çıkan stereotipik davranışların çözümünde kullanılan yöntemlerden biri de alternatif davranışların pekiştirilmesidir. Devam eden problem davranışının yerine daha kabul edilebilir başka bir davranışın koyulması şeklinde uygulanır. Videoda şarkı söylerken elindeki nesneyi sallayan çocuğa yetişkinin bir müzik aletini vermek istemesi bu yönteme güzel bir örnektir. Burada olduğu gibi ya yetişkin teklif ettiği müzik aletini çocuğun elindeki nesneyle birlikte kullanmasını isteyebilir ya da elindeki nesneyle müzik aletini takas edebilir. Bu tercihler çocuğun vereceği tepkiye göre seçilebilir. Sonuç olarak amaçsız yapılan ve rutine binmiş stereotipik davranış amaçlı hale getirilmiş olur. Yöntemin detaylarına YouTube kanalındaki oynatma listesi, davranış problemleri, alternatif davranışı pekiştirme sırası ile ulaşabilirsiniz. Link profilimde mevcuttur. Faydalı olması dileğiyle.